Arkadaşlar selam, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben İrem, LGS'de toplamda 2 yanlış yapmıştım ve bu kanalda sizlere LGS'de yardımcı olacak içerikler üretiyorum. Bugün daha farklı bir konudan bahsedeceğim arkadaşlar. Motivasyon. Ama bu bir motivasyon konuşması değil, kendi deneyimlerim ve tecrübelerim. Çünkü ben sizin geçmiş olduğunuz yollardan geçmiş bir ablanız olarak neler hissedebileceğinizi biliyorum. Yani ben bir öğretmen değilim, bir eğitimci değilim ama sizin geçtiğiniz yollardan geçmiş bir ablanızım ve ben sizin ne hissettiğinizi gerçekten derinden anlayabiliyorum. Yorumlarınıza bakıyorum, elimden geldiğince hepinizin mesajlarına dönmeye çalışıyorum ve hepinizde genel bir stres var arkadaşlar. Anlıyorum stresli olmanızı ve gerçekten hani hedeflerinizde özellikle varsa ya yapamazsam korkusu oluyor. Sizi çok iyi anlıyorum ama arkadaşlar eğer başarılı olmak istiyorsunuz, yani bu sadece LGS ile ilgili değil. Son ana kadar pes etmeyeceksiniz. Neden? Çünkü ben hatırlıyorum yani LGS'de sayısalda özellikle de sözelim yine zaten iyi geliyordu ama sayısalda son saniyede ben soru çözdüğümü hatırlıyorum yani. Kitapçığımı verene kadar, kodlama kağıdımı verene kadar ben orada soruları çözmekle uğraştım. Çünkü o zaman bana ait ve ben bu zamanda elimden gelenin en iyisini yapmak istiyordum. Ve zaten elimden gelenin en iyisini de yapmıştım arkadaşlar ve karşılığını aldım. Şu an gerçekten çok güzel bir lisede okuyorum. Çok güzel arkadaşlarım var. Hani hayatımda çok güzel lise anıları biriktirdim ve gerçekten yaptığım şeylerle gurur duyuyorum ve ben İstanbul'a gelmeyi çok istiyordum lisede ve başardım. Yurtta kalmaya başladım ve kendimi daha da geliştirme fırsatı buldum. Arkadaşlar bunları siz de yapabilirsiniz. Yani hedefiniz illa şehir dışı da olmak zorunda değil ama siz de başarılı olabilirsiniz. Bunun için kulağınızı tıkayacaksınız. Gerçekten kulağınızı tıkayacaksınız arkadaşlar. Neden? Çünkü insanlar hep konuşuyor. İnsanlar her zaman konuşacaklar ve özellikle siz bir şeyler yaptıkça insanlar daha çok konuşmak isteyecek. Çünkü sizi demotive etmek isteyecekler. Siz yaparken onlar neden yapamıyor diye kendilerine öfkelenecekler ve bu öfkeleri başka sizden çıkarmaya çalışacaklar. Ama her zaman kulağınızı tıkayın arkadaşlar. Negatif insanlara kulağınızı tıkayın. Çünkü yani demek ki bir insan yani sana negatif konuşacak kadar, yani seni demotive etmeye çalışacak kadar bir eyleme geçiyorsa gerçekten sen bir şeyler yapıyorsun yani. Göze batmışsın ve o bunun farkında ve kendini kötü hissediyor. O yüzden insanlar konuşacak. İnsanların konuşmasını asla umursamayın. Yani benim ortaokul zamanımda da lise zamanımda da yani insanlar hep konuşmuştur. Yani eminim arkamdan konuşanlar olmuştur ama gerçekten mesela hiçbiri umurumda değil. Neden? Çünkü ben yaptığım şeyden memnunum yani ve beni mutlu ediyorsa başka kimseyi mutlu etmek zorunda değil. Yani siz hedefleriniz için çalışmak istiyorsanız kimse size hani bir şey dese bile umursamayın yani. Size inek de diyebilirler. Ay çok çalışıyorsun, başarısız olacaksın ama da diyebilirler. Yani sen kimsin ki mesela? Sen Bunu hangi sıfatla söylüyorsun? Eğer gerçekten hani bir şey hayatta bir şey ortaya koymuş bir insansan hani tavsiye verirsin, anlarım. Ama gerçekten böyle emek vererek bir yere gelmiş insanlar da size bu şekilde tavsiye vermez. Yani işte sen başarılı olamayacaksın, boşuna çalışma demezler arkadaşlar. Çünkü onlar emeğin değerini bilirler. Ve o yüzden size yapıcı eleştirilerde bulunurlar tavsiye vermek isteseler bile. Yani İnsanlar boş konuşuyorsa oradan gerçekten uzaklaşın yani. Başka hiçbir şey yaptıkları yok. Boş konuştukları için oradalar ve sadece seni demotive etmek istiyorlar. Onlara istedikleri gücü vermeyin. Yani insanlar sadece arkanızdan konuşsun. Yani siz ilerlemeye devam edin. Onlar hep burada kalacak yani. Bu şekilde konuşarak hiçbir şey elde edemezler yani. Siz ama çabaladıkça daha da ileriye gideceksiniz ve onlardan uzaklaşacaksınız ve ayrışacaksınız arkadaşlar. Yani mesela benim ortaokulumda gerçekten çok toksik insanlar vardı. Yani çok toksik arkadaşlıklarım da vardı. Ama ben çalıştım, çabaladım ve kendime bir şeyler katmak için uğraştım. Mesela onlar çok fazla istemiyordu ve bizim aramıza mesafe girdi. Yani onlar mesela o şehirde kaldı. Ben şu an bambaşka bir şehirdeyim ve bambaşka arkadaşlarım var. Bambaşka şartlar altında yaşıyorum. Yani eğer siz gerçekten emek verirseniz arkadaşlar çok güzel yerlere gelebilirsiniz. Bu sadece sınav için de değil. Mesela daha disiplinli mi olmak istiyorsun? Bir hobimi kazanmak istiyorsun? Her zaman siz insanlar konuşacak. İnsanları kulağınızı tıkayıp çalışmalara devam edeceksiniz arkadaşlar. Ve her zaman herkesi memnun edemezsiniz. Yani öğretmenlerinizi, ailenizi memnun etmek gibi bir yükümlülüğünüz yok arkadaşlar. Tamam, şu an belki biraz küçük olduğunuz için ailenize karşı daha böyle sorumlu ve bağımlı hissediyor olabilirsiniz. Sizi anlıyorum yani. Ama zaman içerisinde böyle olgunlaştıkça arkadaşlar kendi hayatınızın aslında sizin tercihlerinizden sorumlu olduğunuzu, sizin tercihlerinizin sizin kendi hayatınızı oluşturduğunu anlıyorsunuz. Yani bu ne demek? Ortaokulda belki öğretmenini, aileni memnun etmek için kendi hedefini değiştirmiş olabilirsin. Başka şeyler planlamış olabilirsin onları mutlu etmek için. Ama bir noktadan sonra anlayacaksın ki yani bu sana hiçbir şey kazandırmayacak. Her gün yatağa tek başımıza kendi zihnimizle baş başa kalarak giriyoruz arkadaşlar. Ve o yatağa girdiğinizde siz ne yaptım diye baktığınızda kendi hedefleriniz için, kendiniz için bir şey yapmış olduğunuzda huzurla uyuyabilirsiniz. Ama eğer sürekli başkalarını memnun etmek için bir şeyler yaparsanız arkadaşlar o yatağa girdiğinizde mutsuz olursunuz. Düşünmekten uyuyamazsınız ve yıllar geçtikten sonra da hala buna devam ederseniz kocaman bir pişmanlığınız olur. Yani bu pişmanlığı yaşamak istemiyorsanız şu an daha 13-14 yaşınızdayken bile kendiniz için bir şeyler yapmaya başlayın. Kendinizi geliştirmeye, kendi hedefleriniz için çalışmaya başlayın arkadaşlar. Sen ailen istiyor diye de çalışabilirsin. Veya öğretmen istiyor diye de çalışabilirsin. Ama düşünsene kendi hedefin için, kendi istediğin şey için çalıştığında yani hiçbir zaman dışarıdan bir faktöre ihtiyaç duymayacaksın. Yani çünkü motivasyonun, o çalışma isteğin içinden gelecek. Bu sadece ders çalışma için de geçerli değil. O şey yapma isteğin içinden gelecek. Çünkü sen bunu kendin için istiyorsun.
Evet, bazen toplum bize, ne bileyim çevremiz bize başkalarını memnun etmek zorunda hissettirebiliyor. Sizi çok iyi anlıyorum. Hele küçükken, böyle daha ergenlikteyken daha da böyle yoğun hissedebiliyorsunuz bu duyguyu ve kendinizi karma karışık hissediyor olabilirsiniz. Ama böyle anlarda arkadaşlar bir oturun, bir dışarıdan uzaklaşın, bir kendinize kalın. Deyin ben ne istiyorum? Yani ben bu hayatta nereye gelmek istiyorum? Benim hedefim ne? Ben ileride kendimi nerede görüyorum? Yani ailen seni doktor görüyor diye fen lisesini kazanmak zorunda değilsin. Belki sen dil öğrenmek istiyorsun veya daha sosyal bir şey istiyorsun. Mesela sosyal bilimler lisesine gidebilirsin. Veya sen futbolda yetenekli olduğunu hissediyorsan futbol için çabalayabilirsin. Yani bu size bağlı. Tabii ki hiçbir zaman derslerinizi ihmal etmeyin. Özellikle ortaokul gibi genç bir yaştayken, küçük bir yaştayken tabii ki bir temeliniz olmalı, bir ders temeliniz olmalı. Bunlar genel kültür de aynı zamanda. Ve eğitim tabii ki şart bence arkadaşlar. Özellikle ileride daha iyi yerlere gelebilmek için ben eğitimin gerçekten bir temel olduğunu düşünüyorum. Eğitim her şey ama okul her şey değil. Yani siz okul dışında da kendinize bir şeyler katmaya çalışın. Demek istediğim şey bu. Derslerinize de önem verin arkadaşlar. Ve kendiniz için yapın bunları. Yani bazen hiçbir şey istemeyebilirsiniz ama o zaman duracaksınız arkadaşlar. Bazen dinleneceksiniz. Yani yapılan araştırmalara göre zaten uykusuzluk özellikle, bir kitapta okumuştum bunu. Bir Amerika'da bir şirkette bir araştırma yapıyorlar ve 63 milyon dolar mı ne zarara sebep oluyor. Yani sırf uykusuz işe giden çalışanlar. Yani o yüzden uyku ne kadar önemli, uykunuzu alabilmek, dinlenebilmek ne kadar önemli buradan anlıyoruz arkadaşlar. O yüzden lütfen kendinizi de ihmal etmeden çalışmalarınızı yapın. Zaten planlı ilerlediğinizde kendinize böyle küçük motivasyonlar için işte defterler tuttuğunuzda, ajandalar tuttuğunuzda, bakın benim ajandam, arkayı göstermeyeyim şu an. Şöyle göstereyim. Kendinize böyle planlar yaptığınızda, ajandalar tuttuğunuzda vesaire motive oluyorsunuz ve zaman zaman kendinizi ödüllendirdiğinizde, dinlendiğinizde, kendinize vakit ayırdığınızda, arkadaşlarınızla vakit geçirdiğinizde daha da iyi oluyorsunuz ve daha da enerjiniz yükseliyor. Ama dediğim gibi arkadaşlar, yani bu hayat sizin ve sizi mutlu eden şeyler için çalışın, çabalayın. Sizi mutlu eden şeyler için emek gösterin ve kendinizi onlar için planlayın. Geleceğinizi onlar için planlayın. Yani bir gün çok sevdiğiniz bir arkadaşınız belki bir gün yanınızda olmayabilir ve siz onunla aynı liseye gitmek istiyorsunuz belki ama lisede bambaşka arkadaşlık ilişkileri kurabilirsiniz. Yani o istiyor diye bunu yapmayın. Siz kendiniz gerçekten istiyorsanız bunu yapın ve bu şekilde ilerledikten sonra zaten hayatınızın çok farklı bir yöne gittiğini ve çok daha güzel hem ilişkilerle hem çok güzel başarılarla, çok güzel fırsatlarla karşılaşacağınızı bilin lütfen arkadaşlar. Ben hepinize inanıyorum. Çok güzel sonuçlar elde edeceğinize inanıyorum ve yorumlarınızı bekliyorum. Mesela LGS günü hepinizin yorumlarını belki canlı yayın açarız. Yani o güzel sonuçlarınızı görmek istiyorum arkadaşlar ve size çok inanıyorum gerçekten. Şu an hiçbir şey için geç değil. Lütfen çalışmalarınızı aksatmayın. Dediğim şeyleri uygulayın. Size çok güveniyorum. Umarım çok güzel sonuçlarınızı göreceğim arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay.